Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz yeni bir Royal Pass'imiz geldi. Yeni bir sezonumuz geldi ve ben de sizlerle beraber bu sezonda, yani yeni RP'mizi sizlerle beraber açmak istedim. Biliyorsunuz neredeyse yaklaşık 2 aydan beridir video atamıyorum. Bunun da neden atamadığımda zaten bundan sonraki videoda açıklayacağım. Bilginiz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar RP'mizi inceleyelim. Zaten ben sizlerle ilk defa inceleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de yeni bir modumuz gelmiş. Her zaman kalırsa yeni modumuzu da incelemeye başlayabiliriz. Evet şimdi arkadaşlar şuradan 720 UC'miz de var. Ben daha yeni yükledim. Şimdi buradan RP'mizi aç diyorum. Şimdi bu A11 mi? Evet, A11 olması lazım. Evet. Şimdi buradan devam etmek için dokun diyelim. Şu anda gerçekten güzel şeyler geldiğini düşünüyorum ben. Buradan devam etmek için dokun diyelim. Dikenli Şafak M4A1 varmış. Gül tayfası dedi. Tamam, güzel güzel. Tamam, biz buradan pas yükselt diyelim şimdiden. Şimdi yükseltmeyeceğim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birinci seviyede şöyle bir kıyafetimiz bulunmakta. Yani genel olarak oynanılabilir mi? Yani geçen sezondan bakılırsa oynanılabilir yani. Ben bu modu yani bu set güzel bir şeye benziyor yani. Şimdi burada da bir tane şapkamız bulunmakta. Şapka da güzel bir şeye benziyor. Ha, bak hani bunun ikisi birbirine çok yakıştı diyebilirim. Şimdi buradan da şöyle bir de RP sezonluk yüklük falan veriyormuş. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Buralara çok fazla bakmayacağım arkadaşlar ben. Yine de buradan bir 80 UC'miz daha veriyor. Buradan geliyor. Tekrardan 40 UC veriyormuş. Buradan bir bakalım. Aa, mini. Bak mini veriyormuş. Zehirli yapraklar mini 14. Yani şimdi yükseltebilir, hangi silah verecek çok merak ediyorum. Çok da fazla detayını incelemedim daha doğrusu. Şimdi şuradan bir gidelim. Burada bir tane daha şey geliyor. 40 UC'miz daha geliyor. Oo bak bir tane emoji. Bak bir tane emoji. Bakalım bir emoji nasılmış. Güzel bir şey diyebilirim arkadaşlar aslında. Hani bak bir de yapraklar falan döküldü ha. Bak ana yapraklar falan dökülüyor. Güzel bu arada. Güzel güzel. Şimdi burada da bir tane de uçak desenimiz var arkadaşlar. Zaten geçen sezonda anlatmıştım. Uçak deseni çok fazla önemli olduğunu söylememiştim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar şimdi. RP'de yani maça girdiğiniz zaman Royal Pass'te birinci olarak göründüğünüz için aslında bunun biraz daha önemi oluyor yani. Ama şu anlık ben çok fazla çıkmıyorum genel olarak. Çok da fazla oyun oynamıyorum PUBG Mobile. Ama gerçekten güzel bir şey diyebilirim. Şimdi buradan da bir tane 20 UC'mizi daha veriyormuş. Burada bir tane de Zifira Albeni kaskı var bak. Ona bunun bir de seviyesi, ha seviyeli doğru. Oynanmaz ya. Hani bilmiyorum, oynanmaz diye düşünüyorum. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde gelelim arkadaşlar. Ana bir tane paraşütümüz de var. Hani paraşüt yani şunu şuradaki bölümlerde bir tane anime karakteri mi lan bunlar? Herhalde anime karakter olması lazım. Gerçekten güzel bir paraşüt dese de diyebilirim. Yani yine de takabilirsiniz yani. Şimdi buradan geçelim. Yine buradan bir semavi asil kuponu 60 UC var. Herhalde indirim kuponu olarak sayılıyor. Burada bir tane bir günlük oda kartımız var arkadaşlar. Burada 20 UC'mizi daha veriyor. Buraya geldiğimiz zaman da bir tane de S686 pompalı tüfeğimiz var arkadaşlar. Karagül infazcısı. Burada da bir de pompalının altında arkadaşlar. Burada bir tane de emojimiz bulunmakta. Gerçekten bak bir daha dener misin kardeş? Bir daha dener misin? Oo, RPG'yi çıkarttı hızlı bir şekilde.
Tamam. Güzel. Güzel arkadaşlar bu arada gerçekten güzel. Buradaki motivasyon malzemesi var. Bu da güzel bir şeye benziyor. Oo, bak 40. Setteki. Ya bir de bunun şeyi nerede ya? Bunu yükseltebilir silah yok muydu lan? Aa, M4A1 miymiş lan bu? Ana M4A1 ise bak güzel olur ha. Ama bak buradaki kıyafeti de beğendim diyebilirim arkadaşlar. Bak gerçekten rank kasarken gerçekten oynanılabilir bir set. Sondaki seti çok fazla iyi göremedim. Onunla beraber ikisini bir kıyaslarsak hangisi 100 olmalı, hangisi 1 olmalı onu da göstereceğim sizlere. Yani onu da söylemek istiyorum. Bir de burada bir tane de saçımız bulunmakta. Gece seyyahı başlığı diyor. Güzel. Şimdi şöyle biraz ilerlediğimiz zaman bakalım M4A1 mi geliyor? Bakalım M4A1.
Ay maşallah.
M4A1 deseni var şu anda. Hani bilmiyorum, normalde hiç kimse getirmez normalde bu M4A1'li hani şeyi yükseltebilir. Normalde küçük küçük silahlardan başlar. Ya ben olsam ben getirmezdim daha doğrusu ama yine de hani artık PUBG Mobile biraz yavaştan yavaştan bitiyor diyebilirim. Şimdi şuradan 50'den 100'e kadar olan var arkadaşlar. Şimdi 50'den 100'e doğru gelirsek burada da yine çok fazla bakmayacağım. Yine 250 RP veriyormuş burada. Burada da bir tane Mosin veriyormuş. Karagöl infazcısı yine güzel diyebilirim. Buradan geldikten sonra ooo bak çantada güzel bir şeye benziyor. Ha. Bak adam buraya şemsiyesini takmış. Adam hemen böyle direkt çıkartır hemen takar. Oh mis güzel. Tamam. Şimdi şöyle biraz daha gelelim. Burada bir tane de bir avatarımız var. RP avatarı. Burada da bir tane 70. var. Bak ana. Lan 70'teki var ya kıyafet gerçekten çok güzel bir şeye benziyor ha. Bak gerçekten çok güzel bir şeye benziyor. Aslında bu ilk 40'a da konulabilir. Ya bunların şimdi eşleşmesi de çok uzun sürer. Karar vermek de çok uzun sürer. Neyse biz bunu çok fazla uzatmayalım. Çok da konuşmak istemiyorum. Bir tane hayalet tomurcukları skotoru varmış arkadaşlar. Onu geçebiliriz. Oo, bir tane P90 set deseni veriyor. Buraları çok fazla önemsemiyorum. Bu neymiş? Seçkin ev parası olabilir. Bir de burada prizmatik yükseltme kartı diyor. Sondaki kıyafeti herhalde yükselteceğiz biz. Burada bir günlük oda kartı veriyor. Bir de burada P90'ımızı veriyor arkadaşlar. Bakalım. Oo, emoji. Wow. Tamam, güzel. Güzel diyebilirim. Gül type diyor. Şöyle biraz da gidersek arkadaşlar. Burada bir tane M7 neymiş lan bu AC 2 mi lan, ben bunu M762 olarak sandım lan. Neyse neyse sıkıntı yok. Şimdi şöyle biraz daha yükseğe yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hızlı şöyle şöyle yüze yaklaşırsak. Bir de burada bir tane şöyle sondaki destansı bir kıyafetimiz bulunmakta. Güzel bir şeye benziyor bu arada harbiden. Ama şu ya şu parçaların şurasını bir hafif biraz daha kısa keseniz ya, bunlar insanlar böyle oynayamaz ki ya. Dikkati çok dağılır gerçekten bak ya. Hadi saç olumlu ama şuradaki yerleri bak şuraya öyle bir asmışsanız sanki yere getirseydiniz var ya. Yani gerçekten çok abartılı bir şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Onun dışında başka bir şey yok diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten de güzel Royal Pass diyebilirim. Gerçekten bu Royal Pass değerli bir Royal Pass diyebilirim. Kesinlikle alın derim yani. Zaten şimdi soracak ya bu sezon çekiliş yok mu diye. Ben bu sezon çekiliş yapmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Ben şuradan hızlı bir şekilde Royal Pass'imizi yükseltmeye geçelim. Buradan şimdi bizim buradan 720 UC'miz varmış. Buradan Royal Pass diyorum. Pass yükselt diyorum arkadaşlar. Burada 720 UC'lik. Yani birden 100'e kadar olan. Bu da kaçmış? 360 UC. Çok fazla fark etmiyor. Ben yine buradan 720 UC'mi tamamlayacağım. Direkt hızlı bir şekilde wow diye dalacağız, hadi bakalım. Hızlı bir şekilde ben buradan 720 UC'mizi Elite Pass olarak açıyorum ve tamam diyorum ve hayırlı uğurlu olsun. Evet, Elite'e buradan kapat diyelim. Kaça yükseldi? 4'e yükseldi. Çok güzel. Şimdi şuradan bir ver bakalım. Ver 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 ver. Tamam. Çok güzel bir şekilde oldu. Oo, 360'ımız da verdi. Tamam. Tamam. Tamam bebek. Güzelsin. Tamam, çok güzel. Bir de şimdi buradan bir de görev kartlarımız var arkadaşlar. Görev kartlarımızı da şuradan hızlı bir şekilde alırsak çok iyi olacak. Tamam, buradan da şöylemize aldık. Evet arkadaşlar, şimdi ben o ilk birdeki olan kıyafette bir TDM atacağım. Ondan sonra videoyu sonlandırabiliriz. Evet, şimdi şunu biz bir giyelim. Bak bu gerçekten hani bu muydu lan? Hayır lan, buymuş tamam. Şimdi bunu giyelim be. Şuradan da bir takalım. Bak bu gerçekten güzel bir şeye benziyor diyebilirim arkadaşlar. Harbiden bak, almanızı tavsiye ederim. Bunun şapkası neredeymiş lan? Bunun şapkası nerede lan? Şu muydu lan şapkası? Herhalde bu olması lazım değil mi lan? Yo, bu neymiş abi? Bu neymiş lan? Neyse boşa, biz hemen hızlı bir şekilde bir TDM maçımıza girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle maçımız başladı. Hızlı bir şekilde şöyle TDM'le vura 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 geçeceğim ben. Çok fazla acımayacağım ben. Bak şurada bak bir tane adam indi. Bak. Bir dakika kardeş, geliyorum ben. Oğlum nereden çıktığınız da belli olmuyor ki. Allah aşkına bir yerden gösterin kendinizi, biz de alalım sizleri ya. Saçma sapan oyun oynuyorsunuz ya. Şuradan bir AK'yi çekelim de, ben AK'yi güzel oynuyorum. Lan lan. Lan dur oğlum, ben lan mermi değiştiremedim lan ben. Dur. Bekle. Şuradan biraz canım dolsun da. Alayım da ben seni. Ya abi bu mouse niye böyle oluyor ya? Neyse ben artık iyice sinirlendim arkadaşlar. Zaten bu elden sonra attıktan sonra rank yayınına geçeceğim. Bilginiz olsun. Hadi be. Onu seni nasıl alamadım ben? Şuradan ben seni bir alayım. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Neredesiniz siz? Aa, birisi şurada duruyor lan. Ben seni şöyle bir alabilirim. Orada duran kişi aldık dedikten sonra adam arkadan gelmiş.
Ne koyayım şu lafı söyle.
Neyse biz de buradan bir Groza ile oynayalım. Aa, UMP varmış. Tamam, UMP ile oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. UMP oynayacağım ben. Burada ben Groza olduğunu düşünüyordum. Da Groza yokmuş. Hızlı bir şekilde o oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha? Lan lan. Lan abi adam direkt P90 üstümüze doğru tarıyor ya. Abi bizde de P90 varmış. Tamam, çok güzel. Hızlı bir şekilde devam ki diyebilirim. Hızlı bir şekilde şöyle gidelim. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin adamım? Ha? Ha bak.
Oğlum adam öldürdün lan. Dur neyse dur şuradan ben hızlı bir şeyle mermiyi çekeyim de. Lan 4 leşimiz var. Nasıl 4 leşimiz oluyor ya?
Bana ne abi?
Adama yanıma gelmiyor demek. Şimdi bir dakika, adam şuradan geliyor. Neredesiniz oğlum siz? Bana niye hiç kill salmıyorsunuz? Aa bak o adam öldü mesela. Lan adam nasıl ölmedi lan öyle? Adam tamam. Allah, onun ikisini de aldık, çok güzel oldu. Tamam, 6 leş güne iyi diyebilirim. P90 aslında oynaması güzel oluyor da arkadaşlar hani adamlık değildir yani. Güçlü silahla M416'ya karşılarsak adamlık değil diyebilirim. Lan oğlum bak ona da ben sıktım biraz. Lan siz full benim adamlarımı niye çalıyorsunuz ya? Bir dakika şöyle ben bir yapabilirim size. Oğlum adam M249'a dalıyor. Daha başka. Lan bekle bekle. Bir dakika kardeş. Tamam ben seni şöyle alayım. Lan oğlum ya adam ben orada öldü zannediyorum. Adam hala iş yapıyor, orada duruyor ya. Neyse dur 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 bekle. Tamam ben seni şöyle alayım. Orada niye öyle durdum bilmiyorum ki. Ya abi ben seni niye alamadım öyle ya? Neyse neyse sıkıntı yok. Şuraya ben bir bomba sallarsam inşallah. Hani inşallah birisinin üstüne düşer. Hadi inşallah düşsün Allah'ım. Hadi lan düşmedi lan.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Niye düşmedi bilmiyorum. Bekle. Bekle. Bekle, adam şuradan bir yerden çıkacak diye düşünüyorum. Çıkmadı. Ama bak adamı da orada öldürdüler. Çok güzel bir şekilde. Bir dakika. Allah! Adam direkt önümden çıktı lan. Bir dakika. Adam öyle kayılır mı lan? Kaymak adamlık mı lan? Ha? Bekle ben seni de aldım şöyle. Tamam çok güzel. Tamam bekle. Bekle bekle. Geliyor adam. Bekle. Lan lan lan. Oğlum oradaki adama oynuyorum ben. Sen oradan geliyorsun ya. Ya böyle oyun mu olur Allah aşkına ya? Hadi neredesin sen? Hayır. Hayır. Dur bekle geldim. Tamam bekle seni de alayım şöyle. Orada da bir kişi var. Bekle mermi değiştirdim kardeşim. Bekle.
Ya hayır. Onu oğlum oradan alınsanız da hadi lan. Alın lan, hep ben mi oynayacağım? Yapmayın. Abi Allah aşkına oradaki iki tane adam alamadınız. Hadi ben görmedim. Sen nasıl alamadın? Adam o kadar bana sıktı lan, son kill'de ben alayım hadi. Hadi bakalım son kill'de ben aldım. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde aldık yani. Evet 14 kill 6 asistimiz var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir TDM maçı diyebilirim. Şimdi diyeceksiniz bot gibi oynadın diyeceksiniz ama arkadaşlar hani artık TDM'i unuttuk biz. Full Erangel gire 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 olsun. Neyse sıkıntı yok diyebilirim. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalda hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.